Bu düzenlemelerin yanında esnaflarımızın başlıca taleplerinden biri olan sicil affına değinmek istiyorum. Bize göre özellikle de salgın döneminden etkilenen esnaflarımıza derin bir nefes aldıracak kapsamlı ve uygulaması tercihe bırakılmayacak bir sicil affının sağlanması gerekmektedir. Birçok esnaf bankalara gittiğinde kara listede olduğu için kredi kullanamamaktadır. Çünkü daha önceki yıllardan kredi kartı, kredi ve benzeri gibi ödemeleri aksadığı için daha sonra borçlarını ödemiş olsalar dahi kara listeye alınmaları sebebiyle bu durumdan kurtulamamaktadırlar. Bize göre genel ya da en azından pandemi dönemine ait borçları kapsayan sicil affı esnafımıza can suyu olacaktır diye düşünüyorum. Bunun yanı sıra uzun süredir iş dünyası, vergi mükelleflerimiz ve sivil toplum kuruluşlarımız yoğun bir şekilde matrah artırımı yapılmasını talep etmektedirler. Vergi mükellefleri açısından kasko sigortası niteliğinde olan matrah artırımının özellikle de böylesi bir dönemde ekonomide oluşabilecek daralmaların ve olası iş gücü kayıplarının önüne geçilebilmesi için bir an önce yapılması gerektiğini düşündüğümüzü belirtmek istiyorum. Sözlerime son vermeden önce bir Kayseri milletvekili olarak, bir Kayseri sevdalısı olarak da Kayseri sporumuzun ligde kalmasından dolayı, ağır şartlarda ligde kalmasından dolayı diyeyim. Çünkü lig kırk iki hafta, kırk iki hafta içerisinde tüm maçlara baktığımızda Kayseri sporumuzun on beş puana yakın puanı maalesef çeşitli sebeplerden dolayı bize göre gasp edilmiştir. Bunun için de Kayseri sporumuzu ligde kalmasından dolayı son haftada da olsa başta Başkanımız Berna Gözbaşı olmak üzere yönetim kurulumuzu, teknik heyetimizi, futbolcularımızı ve Kayseri sporumuzun vefakar, cefakar taraftarı, Kapalı Kale taraftar grubunu tebrik ediyorum. Kayserispor her zaman bu ligde olmayı hak eden bir takımdır diye düşünüyorum ve inşallah önümüzdeki sezonda bu tarz hataların yapılmayacağını ümit ediyorum. Kayserispor'umuza da önümüzdeki sezonda başarılar diliyorum.